Ev bulup hemen soymam lazım ya. Kaç gündür bir tane bile ev soyamadım. Nerede ev bulsam ki bilmiyorum ki ya. Buralarda hiç ev yok ki. Kaç gündür bir tane bile ev soyamadım, olamaz. Ha? <laughs> Oğlum ben yerde ararken gökte buldum ha. Ha? Bunun evi nerede? Ulan hırsız yine mi sen ya? Şuna bakın, kabak gibi gözüküyor bir de var ya. Sorsanız ben iyi hırsızım, bak bak bak, gördünüz mü bak orada. <laughs> Bunlar biçim hırsız ya. Beni takip edip evimi falan bulmayı planlıyor herhalde. Ama yanılıyor. Neden derseniz ben zaten şu anda evimdeyim. <laughs> Nasıl diye soruyorsunuz değil mi? Şu anda tam evimin üstündeyim ben. Tam bu lavların altında benim evim var. <laughs> Şimdi buraya atlayacağım ve evime gitmiş olacağım. Bu adam ne yapıyor ya? Şöyle yapayım da görmesin beni. Lavın başına geçti, beklemeye başladı. Bu evine gidince <laughs> onun evini bulup soyacağım. <laughs> Gerçekten ben süper bir hırsızım ya. Dur. Hadi sene be, evine gitsene. Lavın başında bekliyor, yanacak şimdi, görecek gününü ha. Lan? Yoksa bu intihar falan mı edecek ha? Aha, İnşallah intihar falan etmez, yoksa üstüme cinayet falan kalır. Başım belaya girer. Ulan intihar falan etme. Git evine hadi. Şimdi bu beni intihar ediyor falan sanar. Ama bir delilik falan yapmasın, yarım saattir burada bekliyor ya. Galiba bu adam intihar edecek ya. Neyse ya, ben böyle salak hırsızla uğraşamam. Ben evime gidiyorum. Bu zaten benim evimi falan bulamaz. En iyisi ben evime gideyim. Ne yapıyor lan bakayım? Dur! Aa! Olamaz, intihar etti salak. Git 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 git. Geberdi ya. Ben gideyim de en iyisi başka bir ev falan bulayım ya. Bu salağın evi zaten fakirdir bu. İntihar etti ya. <laughs> İşte güzel evim ya. Gel de burayı bul. Bakayım. <laughs> Hepsi sapasağlam duruyor. Artık emeklerim boşa gitmiyor. En iyisi yatayım da az uyuyayım. Şimdi gidip dışarı çıkayım. Bakayım hırsız hala orada bekliyor mu? Ben olsam kaçardım yani. Bu gerçi buranın çıkışını da bulamaz. Çünkü çıkışı da bayağı gizli yaptım. Bayağı uzunmuş. Hop, hop. Ha, yani buradan bir giriş olduğunu anlamak için çok zeki olmak lazım. Ki bu da hiç zeki değil. Şimdi bakayım, bir gün geçti orada durmuyordur zaten. Gideyim de bir bakayım. <laughs> Kaçmış ya. Galiba intihar ettiğimi falan sanmış. Bugün benim kesinlikle bir tane ev soymam lazım yani. Bugün soydum soydum soyamadım. Hırsızlığı bırakmıyorum. <laughs> Niye bırakayım ya? Bu benim ekmek kapım. Şöyle bir gideyim de bakayım. Belki bir tane ev bulurum. <laughs> Aha! Aha bir tane keriz gördüm şimdi. Şimdi bu kesinlikle evine gidecek. Bu da intihar edecek diye bir şey yok. Herkes intihar etmez değil mi? <laughs> O zaman bunun evini soyacağım bugün. Aynen. Evet. Hadi o. Aha, aha. Beni görecek birazdan. Üf, yine hırsız malı ya. Bıktım bu hırsızdan ya. Beceremiyorum. Benim evlerimi bulamazsın sen asla ya. <laughs> Beni başkası sanmıştır ha. Beni intihar etti biliyordur. Şimdi gel gel de bul bu evi bul. Sana elmaslarım feda olsun, tamam mı? Sana elmaslarımın hepsi feda olsun. Şimdi var ya, o yavaş yavaş peşimden geliyordur <laughs> ama bu evi asla bulamaz. <laughs> Burada gelsin dursun. Oh, hepsi duruyor burada ya, sapasağlam. Ben en iyisi yatayım uyuyayım. Aha.
Gitmeye başladı. <laughs> Kesinlikle bugün bunun evini soyuyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Şimdi bunun evini bulacağım ve soyacağım. Dur. Dur dur. Yukarı çıktı. Yukarısı çok dar bir yer zaten. Büyük ihtimal orada bunun işini halledeceğim. Dur, biraz hızlı olayım. Hızlı olayım, yetişeyim buna. Ya zaten yukarısı dar bir yer. Küçücük, bakın şuraya. Buraları ben avcumun içi gibi biliyorum. Burada kaç tane ev soydu biliyor musunuz? Ben kral hırsızım, kral. Tamam. Tamam. Şimdi. Neredesin lan? <laughs> Neredesin? Bunu bugün soyacağım ya. Bugün bunu da soyamazsam yuh bana. Yuh. Dur dur dur. Yoksa? <laughs> Hayır hayır. Bu da intihar etmiş olamaz. Hayır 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 hayır. Nerede? Nerede o zaman? Yoksa intihar mı etti? Tamam. Evet intihar ettiyse burada nedir? Burada da bir ceset göremiyorum. Nerede peki bu adam? Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Gene kaybettim adamı. Ben ne biçim hırsızım ya? Ben ne biçim hırsızım? <laughs> Olamaz ya. Olamaz. Ben şimdi intihar edeceğim ha şuradan. Nasıl soyamadım ya? Bunu nasıl Oha. Oha gidiyordum. Yok ben intihar etmem ya. Şimdi giderim hemen bir tane ev soyarım. <laughs> Nereye kayboldu bu adam ya? Sabah oldu ya. Bu hırsız bu evi bulamamıştır. Bulsaydı beni yo soyardı. Dur bakayım bir kontrol edeyim. Belki bulup soymuştur. <laughs> Ha, bu hırsız bu evi bulsun. Elmasları feda olsun dedim zaten. Yani hiç üzülmezdim bu elmasların gittiğine. Ya bu ne kadar gerizekalı bir hırsız ya. Sen bu evi nerede bulacaksın ya? Lan senin gibi bir adam bu evi bulsaydı zaten biz bu dünyada yaşamayalım. Durmadan soyulalım, tamam mı? Çalışmayalım da. İntihar ederdim cidden. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle hırsızlardan korunma yöntemlerini inceledik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Böyle daha çok hırsızlardan korunma yöntemleri videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanala da abone olun. Evet, abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Beni takip ettiğini anlamadın mı sandın hırsız? Şimdi size gizli evimi göstereceğim. Bu evi asla bulamaz o salak. Dur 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 dur. Hırsız olduğunda adam mı oldun lan? Wow, oley. Evet evet, işte gizli evim burada. <laughs> Bu evi asla bulamaz. Salak şimdi evi arasın dursun. Oo, hepsi güvende. Çalıştığım emeklerim artık boşa gitmiyor. Yaşasın. <laughs> Yatıp uyuyabilirim o zaman. Şuradan çıkayım şuradan. Dur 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 dur. Sessizce onu takip edip onun evini bulacağım hemen. Nereye gitti, nereye? Dur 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 dur. Burada bir yerde. Büyük ihtimal bunun evi burada bir yerde. Nerede lan? Adam nereye gitti? Görmedim sanıyor salak hırsız. Şimdi onu evime doğru götüreceğim. <laughs> Tabii evimi bulabilirse. Neye başladı? Onu sessizce takip etmem lazım. Dur, gözükmeden. Gözükmeden takip etmem lazım onu. <laughs> Büyük ihtimal bu sefer yakaladım bunun evini. Nerede lan senin evin? Gidiyor gidiyor. Onu şuradan takip edeceğim. O araya girdi en son. O araya girdi. Oradan evini soyacağım. Bu salağın evini bu sefer soydum. <laughs> Büyük ihtimal şu an beni takip ediyor. Ama onu şu an evime doğru götürüyorum resmen. Ama büyük ihtimal evimi bulamayacak. Çünkü çok gizli, gizli bir ev yaptım. <laughs> Bakın şimdi. <laughs> İşte burası. Burayı asla bulamaz.
Bakayım. Aa, <laughs> hepsi güvende. Evet, en son buradaydı. Dur. Burada değil miydi? Tamam. Tamam, nerede o zaman? Bunun evi nerede? Bunlar nasıl insanlar ya? Bunların evleri nerede ya? Galiba beni kandırıyorlar. Bu ne böyle? Olamaz. Olamaz. Hiçbir şey bilmiyorum. Tamam, sakin olmam lazım. Sakin olmam lazım. Tamam, tamam. Gel buraya tsunami. Seni yenebilirim. Galiba geliyor. Lanet olsun, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Kaçın, tsunami geliyor, kaçın. Sağlık dostum, umarım bir şey olmaz.